Bugün sizlerle birlikte Avatar World'u yükleyeceğiz yeniden. Ben uçakta <laughs> sildim. Hemencik yükleyelim. Bir de arkadaşlar benim bir tane özel şeyi çıkmış. Durun bir dakika. Arkadaşlar çok özür dilerim. Annemlere söyledim de bir şey. Şimdi yükleyelim. Yükleye basmışız zaten. Bu nasıl bir şey ya? Kawaii Monitor. Boş verelim biz onu. Bakalım bakalım başka oyunlar var mı? Arkadaşlar bu oyunu sakın indirmeyin. Bu oyun ne biliyor musunuz? Bu oyun beni kandırdı ilk önce, böyle ev yapıyorlar filan bevan dediler. İşte öyle dediler arkadaşlar. Sonra bir baktım olmuyor. Ben ne yapabilirim abicim ya? Olmuyor işte. Onun yerine karakteri yapmışsın, resim olmuş. Böyle duvara resim atmak için. Yok böyle bir şey ya. Bir de arkadaşlar eski şeyden geri döndük. Sonunda Van'a geldik. Şu anda 2 dakika önce geldik sanırım. Bilmiyorum. Pijamamı giydim. Allah'ıma şükür sonunda bir pijamamı giyebildim. Her zaman geziyorduk yani. Bunu aldım artık. Sonunda evde oturacağım. Şimdi bekliyorum. Bakın şurada 59 yazıyor. Görmüyorsunuz Allah. Başka oyunlar var mı bakalım. Bir de arkadaşlar ben böyle evcilik oyunları böyle her zaman yapmayacağım. Bazen de yüzümü de göstereceğim. Mesela diyelim uçakta vlog yaptım. Uçakta vlog yaptım. Ya da böyle yüzümden gösterilen bir video çektim. Mesela hani böyle YouTuber'lar böyle bir tane pong yüzünü koyuyor ya. Yüzünü böyle gösteriyorlar arkadaşlar. İşte öyle yapacağım ben de. Ama ilk önce bilmiyorum çünkü bakacağım internetten bilmediğim için. Özür dilerim arkadaşlar, bilmiyorum. Çünkü önceden bütün herkes böyle yüzünü göstermeye başlamış. Ben de hiç bilmiyorum arkadaşlar. Sonra bir baktım videolarda yüzlerini göster. Allah'ım ben nasıl göstereceğim şimdi videoda yüzümü? Ben de denemeye çalıştım işte, kamerayı kapattım filan filan. Arkadaşlar siz bakın şu anda ben <laughs> televizyona bakıyorum. İki şeye bakıyorum arkadaşlar. Toca Boca videosuna bakıyorum çünkü çok çekmeyi bilmiyorum. Daha yeni başladım.
Yarın Toca Boca videosu çekeceğim. Böyle karışık olacak. Miga filan milan. Miga olacak. Sonra Avatar World olacak. Sonra Toca Boca olacak. İşte bir sürü oynayalım. Bir sürü oyun çeşitleri, evcilik oyun çeşitleri filan milan. AKB bas. Bebek yapacağız. Küçük bir çocuğumuz olacak. Güzel bir aile yapacağım arkadaşlar. Hem küçük küçük evcilikler de yapacağım. Şimdi annemiz doğuracak filan milan öyle şeyler yapacağım. Hemencik oynayalım. Şimdi evimiz çok güzel. İlk önce bir karakter yapalım. Bakalım bakalım karakter. Tamam. Şuna basalım. Şimdi ben bebek yapmak istiyorum ama ilk önce bir annemizi yapalım. Teni beyaz olsun. Bakalım gözleri. Tamam, gözü zaten böyle güzel. Gözün rengini böyle olsun bütün ailenin. Kaşsız olsun, böyle daha tatlı oluyor. Bakalım ağızları. Şu ağız güzelmiş. Bu da güzel ama ben sevmedim. Bu ağız da güzel. Aa, emzik takatıyorsun adama ya. Kadına ya. Böyle de var. Böyle de var. Aa, bu da güzelmiş. Sevdim bunu da. Bu da var. Bu ne? Bu da varmış. Ben şunu beğendim arkadaşlar. Bunu yapacağım. Burada yanaklar var. Başka bakalım. Aa, yazık olmuş. Böyle şeyler olur mu acaba? Böyle düşmüş, kaymış filan. Milan. Böyle düşmüş, kaymış, kafasını kırmış hamileyken. Nasıl olur arkadaşlar? Bence kötü olur çünkü ben istemiyorum böyle. Kötü şeyler olmasın kadına. Böyle sancısı başlamış işte. Bunu. Böyle sancılanmış filan milan. Saç bakalım. Bu saçlar güzel de ben altlarda bir tane eskiden saç görmüştüm. Bir de arkadaşlar saat sesi çıkıyor, duyuyor musunuz ama buradan ses geliyor zaten. Şimdi ooo, diğer renkler varmış. Bu rengi yapayım. Şunu da bir rengi de tamamlayayım. Bakalım bakalım. Bunun bir takımı vardı arkadaşlar. Benim. Heh, bak böyle bir şey vardı arkadaşlar. Aa, yanağı yapmayı unuttum. Allah, bunu yapmayacaktım. Heh. Bu. Şimdi şapka seçelim. Burada güzel güzel şeyler var vallahi sevdim. Şimdi ben şunu beğendim arkadaşlar. Nerede o? Heh, bunu beğendim. Böyle bir kulaklık olsun mesela annemizde. Kırmızı değil. Şöyle morlu bir renk olsun. Hamile kıyafeti gelmiş midir acaba bilmiyorum.
Gözleri dop dolu. Burada bir tane ağlama için böyle bir şey vardı. Gözlüksüz olsun annemiz. Gözlüksüz olsun. Bakalım. Üstlerde var mı? Hamile kıyafeti hayır. Buralara bakalım. Hayır. Yok. Buraya zaten burası işler için. VIP hayır. Pantolonlarda kesinlikle yoktur ama yine de bakalım. Yok. Allah şuna bakalım. Yok. Burada da yok. Burada da zaten yok. Bir bakalım montlarda var mı? Bakalım. Burada yok. Aa, burası da varmış. Güzel vallahi. Yıldızda da doktor kıyafeti. Aa bak. Aa, kıyafetler gelmiş. Hamile kıyafetleri gelmiş arkadaşlar. Bu kıyafet olsun. Şöyle bir renk olsun. Ya da mavi olsun arkadaşlar. Daha güzel oluyor. Tamam, böyle bir şey olsun. Ayakkabı. Ay, çorap alalım. Çorap şu olsun, daha güzel olur. Bakalım çanta falan seçelim mi? Bilmiyorum. Bakayım. Bence seçmeyeyim. Bu da güzelmiş ama seçmeyeceğim. Tamam, annemiz aldı. Şimdi bebeğimizi yapacağız. Annemiz geliyor. Yahu. Oyunumuz nasıl? Güzel vallahi. Sevdim. Tamam, annemiz burada. Şimdi bir kere bir tane daha yapacağız tabii yani. Bir tane olmayacak. Bebişkomuzu yapacağız. Bebek yapalım. Ha, çok tatlı oldu. O. Neyse bu olsun. Pembeyaz. Kız olduğu için böyle olacak. Göz rengi bu kadar mı var? Ha, bizim göz. Bizim göz böyle miydi? Ha. Kaşsız olsun bebek kaşın. Oh, çok iyi yakışmadı. Hiç yakışmadı ya. Hayır hayır, çok kötü. Almayalım. Aa, şunun tipine bak. Minik bebek ağızları da gelmiş. Aa, bu çok tatlı ağız. Ah, konuşuyor. Bu saç böyle gerçekten var mı? Bebek var. Aa bak, bu çok tatlıymış. Bunu alalım. Yani şiir olsun diye çok tatlı. Bebekte hiç böyle şey olmaz yani. Aa, başka şeyler de varmış. Bu çok tatlı oldu. Ama boş ver. Düşünsenize arkadaşlar, bebeğinize böyle bir şey oluyor. <laughs> Ay, ben öyle korkardım yani. Başka saçlar da var aslında ama. Bir sürü erkek saçı var. Şu kız saçı sanırım. Ben bunu istiyorum. Özel saçtan yapalım.
Çocuğumuzun böyle şeyleri olmasın. Hemencik kumda da kız olduğu için. Bakalım başka var mı altta? Şurada güzel ama çilekliyi sevdim. Ya da papatya da var. Papatya da var. Çilekliyi sevdim. Tamam, minik bebeğimiz de oldu. Bebek. Aa bak bebeğimiz. Ona çok tatlı. Şunu eline basalım, babamızı da yapalım. Baba. Arkadaşlar buna bastığınız zaman bakın. 50'den fazla oyun oyna. Reklam yok. Uygulama için satın alma yok. O yüzden bunu yapmayacağız. Bunu yapacağız. Tamam, babamız böyle olsun. Düşünseniz babanız bu oldu. Boş ver. Rengi böyle olsun. Gözler tamam böyle. Ay gözler böyle olacak. Erkek ya. Arkadaşlar ses için özür dilerim. Babanın ağzını yapalım. Babanın ağzı da babanınki, anneninki gibi olsun. Yanakları böyle olsun. Erkek saçı böyle var. Böyle var. Böyle var. Böyle var. Aa, bebek saçı var. Çok tatlı. Keşke gidip bunu yapsaydım. Bak burada çok güzel bir erkek saçı gördüm ben. Şu. Nerede? Bu. Çok güzelmiş. Tamam. Bunu alalım. Arkadakini silelim. Erkek olacak. Rengi. Hemencik. Tamamdır. Şapka taksın mı? Bence kulaklık taksın bir tane. Rengi böyle olmasın. Şöyle olsun. Tamam. Bu çıkmış ama arkadaşlar burada hiçbir şey yok şu anda. Üst üst üst. Adam gerçekten bunu mu giyer ya? Boş verin arkadaşlar. Hiç erkek slopet yok mu abicim burada ya? Aslında erkekler slopet giymiyor ama ben tek soruyorum. Var mı acaba arkadaşlar, siz hiç biliyor musunuz ya da? Mesela ben adam bunu giydirdim, bunu giydirdim. İnşallah hamile kıyafeti var. <laughs> Adam hamile. Ay, ne olsun. Bak burada yıldızlar da varmış. Güzel değil. Bu. İyi. Çorap yapalım yani. Çorap. Çorap var mı gerçekten altında ya? Geç.
Bu çorap olmaz. Bu çorap olmasın. Bu çorap olmasın. Tamam, bu çorap olsun. Tamamdır. Babamız oldu. Arkasında da bir şey olmasın. Tamam. Heh. Artık bitti. Bu çikolata gelsin. Heh. Hadi şimdi arkadaşlar evcilimize başlayalım. Araba araba. Kalkmıyor. Hey. Kalk. Neyse. Niye çalıyorsun onu? Böyle çal. Heh. Güzel çalıyor. Neyse. Hadi aşkım gidelim. Tamam aşkım. Nereye gidelim? Arkadaşlar böyle düşmüş ama karnına bir şey olmamış. Ha! Hii, hayatım bir şey oldu mu? Durun bir dakika şuraya çevireyim. Hii! Allah bu değil ya. Sen değil. Sen. Bir şey oldu mu aşkım? Yok aşkım bir şey olmadı ama çok ağrıdı karnım. Aşkım benim bir tane hediye kartım vardı. Onu alalım mı? Şurada bir tane hediye kartı vardı. Aa, burada da varmış ya. Hediye kartım var benim. Bir de bu paradan var. Nasılmış bu ya? Hadi gidelim. Allah aşkım özür dilerim şapka. Ben şunu açacağım çocuğumuz için. Aa, kızıma ne gelecek? Aa, kızıma tavşan geldi. <laughs> Kızım çok sevdi. Hadi gidelim. Gitsinler. Gittiler. Tamam, ben buraya kartı koyuyorum. Yeni bir hediyemiz oldu. Şapka. Çok saçma. Ne yapacağım ki ben bunu? Neyse aşkım hadi gidelim. Aşkım gelsene. Tamam aşkım yanlışlıkla oturdum ya. Hadi tramvaya binelim de gidelim. Arkadaşlar siz için özür. Mağazaya gelirler. Ay geldik. Ay çok heyecanlıyım aşkım. Ha mantar. Olmuş oyuncak. Hemencik bir tane sepet oynayalım. Aşkım kullanmaz. Kredi kartı geçerli midir efendim? Tabii ki de. Allah, tabii ki de. Tamamdır. Hemencik böyle. Tamam. Hadi gidelim. Biz sepetleri sonra alacağız. Tamam.
Bakalım bakalım neler varmış. Oh, çok tatlı bir bebeğiniz varmış. Nereden görüyorsun ablacığım ya? Bakayım bakayım burada neler varmış. Hamilelik döneminden sonra bunları giyerim. Değil mi aşkım? Evet aşkım, bunları giyersin. Ben şunu istiyorum. Şu slopet'i istiyorum. Sonra bunu istiyorum. Bunu. Aşkım biraz çok almadın mı? Yok aşkım yok. Bunu. Bunu. Tamam aşkım, ben bunları denemeye gidiyorum. Hemencik denesin. Denedikten sonra. Oh, denedim ya. Bütün hepsi çok güzel oldu. Aşkım aldım. Tamam hayatım, bu kadar mı? Evet aşkım, bu kadar. Hadi gidelim. Allah aşkım, yine aldım senin kulaklığını ya. Bir şey olmaz aşkım. Allah bak yine aldım aşkım. Bir şey olmaz aşkım, bir şey olmaz. Ay burada hamile var. Hamile hamile ya. Birisi kutu versin. Bir şey versin. Tabii ki de efendim. Ver aşkım. Hadi gidiyoruz. Arkadaşlar villada böyle suda yüzerken olmuş bu. Suda yüzerken böyle bir sancılı olmuş filan filan. Şimdi eve gidelim. Durun bir dakika. Eve geldikten sonra geldik. Evet. Aşkım akşam yüzeceğiz değil mi? Evet aşkım, yüzeceğiz. Hemen yukarıya çıkalım. Aşkım bir de arkadaşlar bir de daha hiçbir şey almamışlar kendilerine. Tamam arkadaşlar. Sonra arkadaşlar birkaç dakika sonra böyle kadın doğurduktan sonra videoyu kapatacağım. Çünkü çok çekmek istemiyorum. Heh, üstleri koyalım. Şu kulaklığı da çıkartayım artık. Ben de aşkım ya. Hemencik şu üstleri çıkartalım da koyalım. Bu üst, bu üst, bu üst ve bu üst. Başka üstümüz kalmadı. Akşam olur. Durun bir dakika. Akşam yapayım ben. Akşam olur. Hadi aşkım yüzeceğiz. Evet aşkım hadi gidelim. Durun bir dakika, ben bir mayomu giyeyim. Tamam. Giydim. Durun bir dakika. Şurada değil. Hadi gidelim. Tamam. Aşağı kata gidelim. Arkadaşlar arkadaki sesi duyuyor musunuz bilmiyorum ama arkadaki sesi duyuyorsanız çok özür dilerim. Hemencik başlayalım.
Aşkım sen öyle kalma. Şeye gir. Tamam. Gireceğim. Dur bir dakika. Çıkayım hemen. İçine gireyim. Tutuyorum ben ya. Efendim ben bineceğim. Tamam aşkım sen biraz çekil. Tamam çekildim. Allah. Çıktım yanlışlıkla. Tamam. Öyle ben zıplıyorum. Balıklama atlıyor. Böyle başa dönmeye başlamış. Aşkım. Efendim ne oldu? Ne oldu? Şunu kaldır. Allah şunu kaldır. Efendim ne oldu? Aşkım. Bana bir şeyler oluyor. Ne oluyor aşkım? Ne oluyor? Aşkım. Ay. Allah'ım hastaneye çağırın. Hastaneye giderler. La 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 la. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na na na. Na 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 na. Ne na ne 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 na. Ne ne na. Na ne ne na ne na na. Ne na na. Eve geldikten sonra geldik. Bebek burada. Sonunda geldik ya. Korumaları getirelim. Evet efendim geldik. Evet efendim. Buyurun. Hadi gelin siz de bizimle. Evet. Aşkım sen de bir üstünü değiştir. Tamam. Hanım doğurdu, hanım doğurdu. Oo doğurmuş mu? Çok tatlı mı? Kız mı erkek mi? Kız kız oh oh. Şimdi o büyüyünce ne kadar çekecek o kadar. Ne kadar erkek sevgisi çekmek istiyor. İsteyecek. Ah. Bizim zamanımızda. Bizim zamanımızda neler vardı neler. Arkadaşlar yatağa sereceğim. Uyutacağım bunları, sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Şimdi yeniden çekeceğim.
Tamamdır. Ben gidip üstümü değiştireyim. Ne giysem, ne giysem, artık göbeğim yok. Bunu giyeceğim. Çok tatlı oldum. Artık bu da benim ya eski üstüm olacak. Aşkım hadi gel. Gel orada efendim, sana aşkım demedim. Sana aşkım demedim. Pardon. Pardon. Şöyle ama. Gel gel gel, seni sallıyorum. Oh güzel kızım benim. Tamamdır, geldik. İyiyim. Şimdi bebeğin emziğini ile bir yanını oraya koyalım. Efendim bunları nereye koyalım? Onu buraya koy. Onu şöyle bizim o yerimize koy. Hah, bu beşiği de buraya koy. Tamamdır. Hadi biraz uyusun benim güzel kızım. Oh. Yerim. <laughs> Aa, benim güzel kızım ağlıyor mu? Tamam tamam, hemencik verelim bunu. Sustu. Oh, benim güzel kızım. <laughs> Hadi artık bu da uyusun. O güzel kızım uyudu. Hadi artık uyuyalım, evet. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.